Oh. Ahmet ofa bas. Kardeş.
Ahmet, ofa bas kardeşim benim.
Of Ahmet'e bas kardeşim.
Ahmet'e basmayalı uzun zaman oldu kardeşim benim.
Ben bu yok. Hüseyin öldü. Öldü H T T P.
H T T P. S'i unuttun S'i.
Hüseyin öldü.
Hüseyin'e boşaldım.
Yan yan yan.
Diğer yol sizde beyler. O, ay, red de Çabuk çabuk.
Ben yapmam aga. Çapraz yol yapan
Ya gerizekalı tek tek atma bari. on dört bloğum var. Ne sikime yetecek gerizekalı.
salak orospu. Al şunu.
Lan C T L Q diye bir özellik var ya. Oha kaç blok aldın sen amına.
Yapıştır. Herif savunma yapmış bu arada, çabuk.
Ah.
Salak.
<laughs> Ya o kadar gittim. Bari dedim şey yapayım.
Ahmet!
Ahmet.
Ah. Of. Şöyle birikti mi kaynağı boşalasım geliyor ya.
Hemen taşan. Şunu kim koyduysa onun götüne koyayım.
Ne örür la bak şimdi bak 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 iyi bak iyi. İyi. Ahmet'im gitme amık. Ha, havaya kaldır yarrağım.
Yarışmacımız Yaşar. <laughs>
Şşş. Bak hele ateş topu var bende.
Gel yarra. Evet anladım anladım anladım.
Sen gir.
Ama girebilecek, yaşayabilecek miyiz?
Ah!
Aa!
<laughs> Amını yiyeyim amını.
Ya yine ben bir bloktan düştüm ya. Bacına kaydım ya.
Çabuk! Çabuk!
Dünyanın en hızlı pit stop yarışmacısıyım ben. Gel buraya.
Hadi Pornstar hadi ya.
Pit stop yarışmacısı değil, F bir. Hadi pit bir de bir şey bir hadi.
Hadi.
Hadi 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 Supra. <laughs> Dur. <laughs> Elim ayağıma girdi.
Beni görmedi gerizekalılar.
Elim ayağıma girdi bir saniye.
Oh! Blok spamda kaldım. Atla aşağı atla.
Ah.
Ah.
Ahmet götünü
Ah, ah, ah. Bana vuruyorlar, bana vuruyorlar.
kır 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 kır.
Bana vuruyorlar, bana vuruyorlar. Bana vuruyorlar, bana vuruyorlar.
Açlarca.
Seksi bakışlarıyla verdi bana yetki. Pompalamasyon. Gelin lan buraya. Eşşoğlu eşeğin sıçtıkları sizi. Gel lan. Ahmet. <laughs> Bize gidiyor.
Neyi düşünüyor musun?
Bize gidiyor. Ölmeyi düşünmüyorum. Hayır, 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 hayır. Bize gidiyor. Hayır. Bize gidemezsiniz. Öldüm galiba. Öldüm amına. Böyle bir sekme yok kanka. Böyle bir savurma bu kadar atmıyor ama.
Tüh lan düşmedi. Ya Ahmet götünü ya çekil, iki oldu iki.
Oh kucağıma gel bebeğim benim.
Çalma onu Allah belanı.
<laughs> Ama ne yapayım?
Ya abi iki, ikidir benim ateş topuma oturmak nasıl bir başarı ya. Anneni alayım. Aa düştü.
<laughs> Kalbim. Hadi ver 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 akto ver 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 hop.
Elimize verdiler yol altına atanı gökten.
Dur dur. Ah!
Elimize verdiler.
Yol altı gangan.
Aa!
<laughs> Aa orospu geldi orospu.
Beyler kırmızı, beyler yeşil ortalığı yemiş. Napoli girdi. Anal hem de. Napoli
Köprüleri yakalım.
kaç yaşında ya?
yediye gidiyor. Aşağıda bir tane eleman var, onu öldür. Allah senin belanı versin.
Şaka mısın?
Bizim ekip yediye gidenlerden kurulu kanka.
Harbi mi Napoli yedi yaş yediye mi gidiyor?
<laughs> yedi yaşında aynı.
Oğlum harbi yediye mi gidiyor?
<laughs> Evet.
Hayamı. Ah.
Ben anlamadım amına koyayım. Nasıl toplandı bunlar ya?
Oha ne yapar la? Kalk amına kodum. Oha! Oha!
A S T alınır.
Ya, rica ediyorum kapat ama.
Ah. Orospu çocuğu.
Obsidyen.
Sanala var mısın sanala? Oh.
Obsidyen. Obsidyen.
Bomba. Oğlum koşsana Ahmet. Napoli, CLANEX hanginiz ipleniz?
Kanka ben iki canlıyım anasını satayım. Nereye koşuyorum? Oradan geliyorum ben zaten.
Hamile misin?
Oradan <laughs> geliyorum ben zaten.
Hamile misin? Hamile misin?
Ya götüne sokayım.
Beklesene.
Bu götünü çek.
Ne demek ki canlıyım ya? Hamile misin?
Kanka değilim.
Yeşil gelmiyor mu? Ah. Ah.
İ- İçime Napoli'mi soktum.
Oh. Ah, oh. on üç elmas çıktı.
Keskini koruma kanks. Oha, boşalayım ben.
Ah.
Ya.
Aa düştüm. Ah, sakin olun, düşmemiş.
Dur neyse partiyi sonra atarım. Tamam düşmediyse girerim. Oo yeriz. Bizim bede bak, bir de elemanların bede bak kanka. Böyle bir şey yok ya.
Ha bir de onlar.
Eleman geliyor kanka. Eleman geliyor kanka. Geliyor. Geliyor.
Ahmet dinlesene kardeşim.
Arramı yiyor.
sekiz elma.
O elmas seti var ya, çok fena vuruyor. Orospu çocuğu.
Kim ismini dur. Only Scott Girl.
Ananın amına.
Am Omur Scott Girl. Arvadına ot, oturttuğum.
Aynen. Aynen o. Hadi hadi hadi. Zamanımız yok. Ne yapıyorsun deli?
Ben sarıya gidip kasılacağım. Yerim buraya.
Al amına. Senin anan sikiyor ya.
Hadi bakayım. Oh sekiz elmasım var. Acele basıyorum.
Senin anan sikiyor.
Ya rahat ol, ben kıracağım şimdi.
Kır artık. Olursun.
Elmas kazma aldım ama.
Allah senin kahrı belaya. Kanka ben nasıl bir şey yapıyorum ya.
Öldü H T T P. Öldü H T T P.
H T T P S.
Adlı arkadaşın ayrıldı.
Abi sokacağım bu Napoli'me ya.
Mallar ikisi de öldü ama.
Mekandayım. Mekandayım.
Koydum bir çocuk.
Mekandayım. Mekandayım.
Mekan? Tanklıyorum. Ah. Dur. Görünmezlik seni arıyorlar şu an. Çıkabildin mi?
Çıkayım mı?
Çık, çık, çık. Ben varım yanında.
Anal seks çıktım.
Çık, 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 çık. C P Smith'i yedim, Allah kahretsin. C P Smith'i yedim, vuramıyorum kanka.
Oo! Oo, yaşıyorum.
Buraya gel, buraya gel. Ne olur. Ne olur buraya gel.
Bekle, bomba atacağım. Çekil.
Atma! Hadi alın artık şunu.
Diğeri burada, gel Ahmet. Çekil, ben alacağım. İmoli kanalı.
Boli boli kanalı. <laughs>
Ay yeah!
Aptal Napolim nerede ya?
Amdey.
<laughs> Aşkım, aşkım.
Blyat.
Suka plat.
Şunu yaptığımı duysam hanım beni siker.
YouTube'da çok gezmesin.
Oh.
Sanki sen sanki sen iki sene önce girdin er, ergenliğe. Şunun dediği şeye bak.
He, am düdüğü daha dün yemişsin ha. Bu olan kaç yaşında?
Bu da aynı. <laughs>
Ay sizin amınıza koy.
Birden durdum bak içimden geldi. Nasıl da sapalladım. Kral kim geliyor?
Hadi mavi gelmiş.
Mavi.
Mavi mavi masmavi gözleri boncuk mavi.
Seks.
Değeri.
Gel lan gel. Hop.
Alma alma oğlum, eksi bir adam niye alıyorsun, gel buraya.
Kanka bu eksi iki on. Bu olsa bedlerinde daha iyi. Oynamayı bilmiyor.
Ahmet dursana manyak.
Seksi Ahmet.
Çabuk.
Bak ben ne dedim abi?
Aldım birini.
Eksi iki demedim mi? Bak bu oyunu çekeceğim.
Sıçtı.
Eksi iki demedim mi? Allah belanızı versin ama.
<laughs> Bela okuma or.
<laughs> Vermesin vermesin. <laughs> Tövbe tövbe ya.
Kayınbabasına döşedim.
<laughs> Ah, envanteri açtım.
Aa.
Aa, kanka kırmızı ortayı topladı ya. Sikeceğim.
Baba yandı kalbimi. Bomba atayım mı?
Aa! At! At!
Attım.
Bizi.
Has siktir. Dojladı A E.
Çık. Çık.
Kır. Kır. Kır dey.
Değil. Öldüm ananı sikeyim ya.
Aldım birini. Oh, ah.
Oh.
Oh. Oh.
Ne oldu pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı?
Easy day, easy life.
Yakıştı ama sana mor renk çok. Gören yerimi doldurma. Gelmişti zaten ama. Ananı sikeyim. Beynimi durdurdun. Gerizekalı. Niye attın beş tane? Lazımdır. Bir tane lazımdı.
Mavi porn mu?
Beynim durdu ama.
Mavi porn mu?
Kırmızı.
Mavilerin ikisi de burada. Ben bunları hallederim. Siz yatın. Bana bırakın burayı sikerim.
Allah belanı versin ya. Ya.
Sikerim. Bırak.
Aa! Bu, bu ben bunu nasıl yaptım amına koyayım ya?
Mal. Albert Hugo! What the fuck is that?
Ee, evet.
Öl ya.
Evet. Evet.
Atıp durma ölünü.
De e-destek.
E destek.
<laughs> E-destek.
Elektronik destek.
<laughs> Elektronik destek veriyorum. Boom amına ke.
Oy. Biter. Yeter
Mükemmel zamanlama.
mi?
Yeter mi?
Evet çıkalım bence.
Ben daha sıkılmadım.
Tamam ben çıkıyorum o zaman.
Hadi görüşürüz bebek.
Yarın gireriz hadi. Bye.
Bye bye. Bye. Boci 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 seta. Boci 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 şeta.